Türkiye'de, Bursa'da, Gemlik'te kendi üretimimiz olan Togg'un ilk versiyonunda genel müdürümüz ve milletvekillerimizle beraber oturuyoruz. Bu müthiş bir duygu. Kendi ülkemizde kendi aracımız, elektrikli aracımız kendi topraklarımızda üretiliyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde sizler ve kahramanlarla beraber bu işin yapılmış olması çok iyi bir duygu, çok güzel bir duygu.
Araba gerçekten yani dışarıdan da içeriden de albenisi var. Dolayısıyla insan içine girince bir kere böyle kendini güvende hissediyor. Son teknolojik bir alet olduğu için gurur duyuyor. Bunu Türkiye'den mühendislerin, teknik insanların yapmış olması, bunu baştan sona Türkiye'den çıkmış olması çok değerli bir iş. Gerçekten bu piyasaya çıktığında sadece biz değil 84 milyon gurur duyacak. Bugün çok özel misafirlerim var. Twitter'dan bir çağrı yaptım. Dedim ki akşam benimle iftar yapmak isteyen iki üniversite öğrencisini seçeceğiz. Bizimle iftar yapsınlar diye. Bir de sürprizim var. Sürprizim de bu. Kendilerini Togg'a bindiriyoruz. Gemlik'teki fabrikayı birazdan gezdireceğiz. Arkadaşlarımız heyecanlı herhalde. Heyecanlı mısınız?